Bir de size şunu öğreteyim, bütün hastalıklarınız, dertleriniz için. Büyük hadis hafızı Muhaddis İbni Beşküval rahimehullah anlatıyor. El müstegîsîne billah. Allah'tan yardım isteyenler diye bir kitap yazmış. Muhteşem bir eser. Keşke tercüme edebilecek vaktim olsa. İmam-ı Azam Efendimizin yetiştirdiği müçtehitlerden büyük veli, ismini duymuşsunuzdur, Abdullah İbni Mübarek. Duydunuz mu? O meşhurlardan yani. Tabii çok ismini duymadığımız var ama bu zat meşhur. Müçtehit bu. Fıkıhta müçtehit. Yani İmam Ahmet ve Hanbeller gibi falan müçtehit yani. Tarsus'tan gazaya çıktık diyor. Abdullah İbni Mübarek, evliyanın reisi, müçtehit. Nereye çıkmış? Cihada çıkmış. Bu adamlar böyle. Hem ilimle uğraşıyorlardı hem de cihada çıkıyorlar. Tarsus'tan yani. Artık bir fetihe çıktık diyor, bir gazaya çıktık. Ben de cihada katıldım. Bir hayvanım vardı diyor. Onun yolculuğa atımın dayanacağına güveniyordum. Yedek atım da yoktu. Demek daha zengin olanlar yedek at da alıyorlar yanlarına. Hani birine bir şey olsa cihata gidiyor ya. Benim yedek atım da yok. Yolda bir yere geldik. Hayvanım yıkıldı, düştü. Ben de onun yanına oturdum. Hayvan gitmiyor. Ölmek üzere. Ben de dertli dertli düşünüyorum. Arkadaşlara da bekleyin diyemem, ordu gidiyor. Üzüldüm diyor, bu cihada katılamayacağım. Dertli dertli düşünmeye başladım. Tam o sırada yüzü çok güzel, kokusu çok hoş bir adam yanıma geldi. Herkes gitmiş, ben tek başıma duruyorum. Bana dedi ki, Yebnel mübarek, ey İbni Mübarek, ma yukuiduke, seni niye oturtuyor burada? Dedim ki Allah'ın bu atım hakkında vereceği hükme razı gelerek bekliyorum. Ya ölecek, ölürse kendi başıma bir yere gideceğim. Ya da dirilecek, canlanacak. Ne yapayım dedim. Dedi ki atına binmek ister misin? Dedim bunu kim yapacak ki? Bu İbn-i Beşküval'in senediyle zikrediyor. Büyük muhaddis senediyle zikrediyor bunu. Bu hikaye değil. Hadis senediyle yani gibi senetle zikrediyor. Dedi bunu yapacak kim olabilir? Dedi ki o zat atımın yanına gitti, elini alnına koydu. Atın alnından kuyruk sokumuna kadar sıvazladı, şu duayı okudu. Bunu ben çok okurum böyle. Kendimden ziyade millete. Bazıları öyle diyorlar. Bu nedir bu okuduğun ki diyor, anında geçiyor. Ya kardeşim işte ben bir şey bilmiyorum, okuyorum. Acayip bir dua. Efendi Hazretleri de okudu bu dua. Alnından böyle tutuyorsun, ağrıyan yere kadar çekiyorsun. Eksemtu aleyke eyyetüel illetu bi izzeti izzetillah ve bi azameti azametillah ve bi celali celalillah ve bi kudreti kudretillah ve bi sultani sultanillah ve bi la ilahe illallah ve bima cerâbil kalemi min indillah ve bi la havle ve la kuvvete illa billah illan sarafti.
Allah'ın izzetinin izzeti hakkı için. Celalinin heybeti hakkı için. Saltanatının sultanı hakkı için. Söylüyor, ey illet diyor, hastalığa diyor, ağrı, sancı, hastalık neyse. Ant veriyorum, Allah'ın izzeti işte sayıyor, mutlaka çekip gideceksin diyor. Çekip gideceksin diyor. Bu büyük bir dua. Alnına diyor, tuttu diyor, kuyruk sokumuna kadar bunu okudu diyor. Tam o anda ölmek üzere olan at sıçradı diyor. Sıçradı, sapasağlam silkindi. O zat atımın üzengisini tuttu. Hadi bin dedi diyor. Ben de bindim diyor, arkadaşlarıma kavuştum. Ya mübarek, veli misin, nebi misin, kimse bir şey de sormamış. Heyecandan cihada yetişeceğim diye. Bindim gittim diyor. Ondan sonra, yahu dedim diyor, senin yaptığın akıllı işi değil. Düşman beldesinde bir adamı yalnız başına bıraktın gidiyorsun. Şimdi bu adam ne yapacak orada <laughs> dedim diyor. Sonra arkama keşke sen de bin atın arkasına, madem at bu kadar sağlamlaştı, bir iki kişi daha alır demeliydim diye bir şey yaptım diyor. Sonra da dedim ki diyor, ya çölün ortasına gelip bu duayı okuyup ölen atı kaldırdı da herhalde ona adam lazım değildir diye düşündüm diyor. O kendi işini görüyor herhalde dedim. O arada ertesi gün harp patladı diyor. Orduya yetişmiş. Ertesi gün de harp patladı. Düşmana galip geldik. Zaferden sonra baktım diyor, o zat önümüzde bize gösteriyor. Şuraya dikkat edin. İşte şurada yaralılar var. Şurada alınacaklar var, ganimetler var. Bütün ordunun önünde iş gösteriyor, yol gösteriyor, bize işi kolaylaştırıyor, zor işler çıkıyor. Döneceğiz, toparlanıyoruz, zor işleri kolaylaştırıyor. Yanına yanaştım. Sen benim dünkü arkadaşım değil misin dedim diyor. O da evet ben oyum dedi diyor. Dedim. Allah aşkına sana soruyorum dedi. Kimsin yahu dedim diyor. O zaman diyor, sıçradı diyor, ayağa kalktı diyor. Şöyle biraz ileri gitti, altındaki toprak yemyeşil oldu diye. Ha, yemyeşil olunca anladım diyor, bu Hıdır Aleyhisselam. Evet. Bir şey daha sormadım diyor. O altı yeşillenince o da ben Hızır'ım demedi diyor, gitti diyor. Abdullah Mübarek Hazretleri buyuruyor ki ben bu kelimeleri hangi hasta üzerine okusam mutlaka o şifa bulmuştur. Ancak eceli geldiyse müstesna. Eceli gelene zaten şifa yok. Eceli gelmeyen hiçbir hasta şifa bulmadık yok bu dua ile. Tabi ağız Abdullah İbni Mübarek ağzı mı? Hızır Aleyhisselam'ın ağzı mı ayrı mesele. Ama biz de onlara ittibaen okuyoruz değil mi arkadaşlar? Okuyoruz, okuyacağız. Şimdi Bu dua çok kıymetlidir, çok şereflidir diye Ebu Bekir İbni Mücahid Hazretleri de haşiyeye kayıt düşmüş. Kaynaklarını ben burada verdim. Dergide 86'dan başlıyor bu kıssa. Duanın okunuşu 87'de. Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri Evrad-ı Behai'yi okurken bu duayı okurdu. Şeyh-i Ali Haydar Efendi Hazretlerinden bu duayı naklederdi. Kendi el yazısıyla hasta yazmış. Ali Haydar Efendi'nin yazısı bizde yok. O yazıdan efendi yazmış. Efendinin yazısı bende var. O yazıyı buraya koydum. Efendimiz'in Arapça yazısı burada. Felç ve nüzül gibi rahatsızlığa müptela olan kimseye okunurken elini alnına vaz edip enseye doğru ta kuyruk yerine kadar veya hastalık olan, uyuşuk olan mahallini mesederek, yani hastalık bölgesini sıvazlayarak şu eksamı, yani Allah'ın adına verme kasemleri okuyalar. 7 sabah devam edilirse biiznillah hasta şifaya olur. Bir nice müptelalara bu vecile 7 sabah okunup şifaya oldukları Efendi babamızca da meşhur ve mücerreptir. Efendi babamız dediği kim? Ali Haydar Efendi Hazretleri de bunu bize bildirdi diyor ve denenmiştir diyor.
Ali Haydar babamızdan kalan Abdullah Mübarek'ten radıyallahu anh ölüyü dirilten bir dua. Alnına koyuyorsun, sonra ağrıyan yerine çekiyorsun, sıvazlıyorsun. Bilmiyorum, eksemtü var mı hocam onda? O çok önemli eksemtü. Ölmüş at dirildi ondan. Gitti atın alnına dayadı. Eksemtü aleyke eyyetüel bi izzeti izzetillah, bi azameti azametillah, celali celalillah, bi kudreti kudretillah, bi sultanı sultanillah ve bi la ilahe illallah ve bima cera bil kalem min indillah ve bi la ilahe illallah ve bi la havle ve la kuvvete illa billah. Buradan bir çekeceksin aşağı, neren ağrıyor konu? İllan sarafti diyeceksin, böyle getireceksin. Bitti gitti.